Arkadaşlar ben Hasan. Bugün bu oyunu oynayacağım. P U B G Mobile oynarken bunu oynuyordum az kalsın ama şimdi oynayacağım. Artık hiç kimse karışamaz. Rahatça oynayayım. Anne karışmıyor.
Evlerine kadar gidenlerin gerçek jandarma olduğunu sananlarsa
Yemek sipariş etmiş anne babadan. Yemek istemiş yani.
köy köy dolaşıp yaşlı vatandaşları tuzağa düşürdüler. İddiaya göre altınlarını suça karıştı yalanıyla kandırdılar.
Oy oy. Oy. Evet arkadaşlar. Hangi bölümde kalmıştık yorumlara yazın arkadaşlar. Sonra
Selahattin Sabuncu ve altmış yedi yaşındaki eşi Gülsüm Sabuncu Denizli'nin Tavas ilçesinde yaşıyor.
galiba bunda kalmıştık. Hayır, buraya geçmiştik. Ay.
Evde yalnızdı. Jandarma zannetti dolandırıcılara ameliyatı için biriktirdikleri yaklaşık beş yüz bin lirayı kendi elleriyle teslim etti.
Geçmiştik galiba. Lan oyundan çıktım. Hain siyo da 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 ağzına da da ağzına da da böyle niye oldu da.
Sözde o paralar fotoğrafları çekilip incelendikten sonra teslim edilecekti. Dolandırıcılar dur durak bilmedi. Başka bir Denizli'nin bu kez Çameli ilçesinde ortaya çıktılar ve seksen yaşındaki Ali Fadime İpek'in evine giderek kendilerini jandarma olarak tanıtıp aynı evlerinde avuçlarında ne varsa biriktirdikleri kefen parasını bile dolandırıcılara kaptırdı.
Uy! Guruni Gura Grani Gurani Orangutani. Burası orangutani. Galiba burada kaldık. Adam da orada ya, yazık. Ay yazık adam orada.
Dolandırıcılar bu şekilde birçok vatandaşı tuzağa düşürdü. Şikayetler artınca da Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Suç Araştırma Timi yani JASAT ekipleri devreye girdi.
When I we were children, I can't be a fool.
Şüpheliler kısa sürede tespit edildi. Beş kişi yakalanıp gözaltına alındı.
Zaten or burada kalmıştık. Yok.
Oğlum ekmek getirmemiş. Ekmek ister aşağıdan.
Adreslerindeki altınlarda altınlar ve
Baban ara.
Dur.
paraların
Aa!
Emin'le, Emin'le ekmek gönderdi.
çekilen şüphelilerden
Heh, oyunu durdurdum arkadaşlar.
Emin aşağıda halan ara, Emin'le ekmek de gönder.
Anne, babamı arama videosu yapayım mı?
Çameli ve Tavas'ın aynı kişilerin Kahramanmaraş, Antalya, Muğla'da da benzer
Babam geldi geldi getirdi. Sen halan ara, Emin ekmek
Tamam.
suçları
getirsin.
Arkadaşlar şimdi halamı arıyorum.
işledikleri ortaya
Emin ekmek getirsin.
Tamam. Arkadaşlar şimdi halamı arıyorum.
Arkadaşlar şimdi oyuna devam edelim.
Ağır yaralanan jeofizik mühendisi Murat Albayrak kurtarılamadı.
Uy, ay, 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 ay.
Kaza dün saat on sekiz sıralarında Arnavutköy C yirmi Karayolu İstanbul Havalimanı ayrımında yaşandı.
Bu sefer o bölümde geçeceğim.
Çocuk babası Murat Albayrak kendisi gibi
Gel yiyelim ikimiz.
Tamam anne.
Yiyelim.
ancak
Arkadaşlar.
bir taksi çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola çıkan Murat Albayrak ağır yaralandı. Bu sırada otomobile binen ve hemşireyle doktor oldukları öğrenilen iki kişi yaralı yaptı.
Evet arkadaşlar. Neyse.
Varmış ekmek gerçi ya. Niye ekmek istedik?
Ancak hayattan kaldırılan Albayrak
Gel sana dürüm yapayım.
polise gözaltına alındı.
İdareli yiyelim ama emin bize dokunsun.
Arkadaşlar şu anda
Bugün öğle vakti Çatalca Bayrampaşa Camii'nde düzenlenen törenin ardından Samsun'a gönderildi.
Al oğlum.
teşekkür ederim. Ben buraya koyayım. Koyalım.
Vefat etti.
Everyone understand move forward. No, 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 no.
Geldi damacanaya. Kullanıyoruz.
Benim arkadaşlar. Ay açıldı.
Sıkı tut. Bir soğan salatası yapayım ben.
on beş liraya kadar otuz iki liraya kadar çıktı. on dokuz litrelik damacana suların fiyatı arttı.
Oh, oh.
Şey yok ki zam. Evet, zam geldi maalesef. Yok dolar yükseldi vesaire diyorlar ama. Yani bilmiyorum, suyumuza da zam geldi. Bakalım ne içeceğiz bundan sonra. Damacana suya yaklaşık yüzde on on beş oranında zam geldi.
Böyle oynamayı deneyeceğim.
Bir soğan yapıp geliyorum. Niye yavaş yavaş?
Oy.
on sekiz alıyordum, yirmi olmuş. İçiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Olmadan olmuyor.
Evet.
Olmuyor. Çeşmeden içemeyeceğimize göre. Bu fiyat artışına sebep olarak enerji ve petrol fiyatlarındaki artış gösteriliyor.
Lan. Evet tamam.
Sebebi de enerji, akaryakıt.
Ya tam ayıp edecekken.
Ulaşım, nakliye ve tabii ki de akaryakıt.
Arkadaşlar. Bye bye.
Üretim yerinde tüketim.